Araba çalışmıyor. Bakalım.
Motor dondu.
Soğuktan mı? Araba çalışmayınca ne yapıyoruz?
Ne?
Radyoyu kapatıyoruz. <laughs> Ne bileyim, her baba bunu yaparmış böyle.
Neden ki?
Yolu kaybettiğinde, önemli bir olay olduğunda ön ilk iş şeyi kapatmak. Radyoyu kapatmak. Merhaba arkadaşlar. Bugün pazar fiyatlarına bakacağız. Mart ayının artık sonuna geldik. Ama hala hava soğuk. Soğuk. Biz arabadan yeni indik. Buz gibi. Adamlar sabahtan beri e, bu şekilde çalışıyorlar. Ha. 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 Tamam.
Baba bir
Ha. Ha? Hadi bakalım.
şu
Fiyatlar. Neyler?
şu kasada.
Ha, alacağız. Gel. Ha. Selamünaleyküm abi. Hoş bulduk.
Orada şeyim de var.
Ama dönüşte alalım hadi. Ha?
yüz seksen beş.
Şeyler. Bu ne kadar abi? Kilosu? sekiz lira. Dönüşte alalım bunları. Tamam. Eyvallah abi, sağ olasın.
Kaç lira şey çilek?
Çilek. Ee, bak kıskalar şunların küçüğü işte. Bunlar küçüğü.
Değil ki bu tatlı.
Kıska var mı abi? Kıska.
Kıskayı ne uğrayacaksın işte, kıska bu. Yeşillik edeceğiz, bunu ektik.
Ha, yok küçüklerden bakacağım ya.
Yemi elli liraya veriyorlar, yazık değil mi?
Öyle mi?
Tabii.
on iki, dört kilo elli lira. Bu dört kilo elli lira. O kıskalar kilosu elli lira. Ha.
Ba hayır, Migros'takinin kilosu yüz lira.
Ha? Neyler?
Migros'takinin kilosu yüz lira.
Gel şuradan. Abinin işi yok ya.
Buyur yardımcı ol.
Merhaba abi.
Hoş geldin.
Bize abi yardımcı olur.
Tamam abi, sıkıntı yok.
Veyahut da sen gel ya, boş ver.
Öyle mi de?
He.
Nasıl diyorsunuz abi? Buyurun.
Abi sana zahmet. Bize bir roka ver abi.
Estağfurullah. Roka.
He he, roka.
Bir tane.
Ee, şundan ver bir tane.
Bir tane dereotu abi.
He he. Hoş bulduk abi, ne yapıyorsun? Abi e, şey yeşil soğan. Ondan sonra şunun ismini unuttum.
Temiz
Ee, semizotu, ya semizotu. Semizotu. Maydanoz bir tane alayım abi.
yirmi lira.
Ay. Ondan sonra başka.
Bir tane de bir de maydanoz abi.
Karnabahar ne kadar abi?
Kilosu otuz lira abi.
Tamam, bir tane de karnabahar alayım. Şöyle orta, orta boy bir şey ver abi sen.
Beğen, beğendiğin varsa ver tartayım abi.
Senin beğendiğin tamamdır.
İşin rast gelsin abi.
Başka da. Ha. Öyle. Ondan. Şöyle yapalım. Yeter abi, sağ olasın.
Oy. Ee, şimdi bu aldıklarımız doksan lira tuttu. Kabak şöyle on beş dur.
Arkaya bak.
Kilo. Bu elli lira mı abi?
Baba.
Olunca bu biraz pahalı geldi.
Patlıcan bana mı?
Abi bana bundan bir, bir kilo verir misin?
Tatlı.
Abi patlıcan elli lira. Kilo. Şunlar.
Dokuz patlıcanın dokusunu acayip seviyorum ama tadını hiç sevmiyorum.
Salatalık. Şundan sever misin?
Ne ya? Her şeyi severim.
Üç tane koydum. On yedi buçuk geldi abi.
<laughs> Tamam abi. Tamam. Bir de bir kilo şundan. Ee, çeri. İyiyse çeri olsun. Ha patlıcan alalım mı sen?
Bilmiyorum. Tadını hiç sevmiyorum ben.
Patlıcan mı?
Her çeri çeri.
Ama almamız gerekiyor. Hmm. Şöyle.
Bu güzel gibi.
Ha. Abi bir kilo da patlıcan alacağım. Ha?
Bu.
Ne?
Bu olsun.
Bu mu olsun?
Ha.
Bir tanesi bu olacak abi. Ha. Ona uygun. Aferin sana. İyi seçtin ha. <laughs>
Bir tane daha seçeyim mi?
Yo yeter, bozma. O abi verdi artık. Ne etti abi hepsi?
elli. Kaç o? yirmi beş mi geldi?
yirmi beş lira.
yetmiş beş, seksen beş, doksan, doksan iki.
beş doksan iki buçuk. Tamam doksan iki buçuk. Tamam. Evet. Salatalık da otuz liraymış. Kendin ah güzelmiş ama.
Doldur abla doldur.
Ben de şimdi şeye baktım, şurada Erdal abiye baktım, açmamış.
Öyle mi?
Ha. Şöyle. Lan domates buradan alsaymış çok güzelmiş.
Soğuk yaş.
Soğuk diye. Ha? Ya domates keşke senden alsaymışım.
Baba serçe parmağım dondu.
Abi.
Dondu mu? Elini cebine soktu, üşümesin. Heh. Gel.
Ha baksana formalar.
Şuradan dur.
Baba bak formalar.
Gel mesela. Şöyle.
otuz abi.
Tamam. Abi bunlar da mı senin?
Hepsi benim abi.
Tamam. Tatlı acı var mı hangisi?
Şunlar tatlı, şu karışık abi. Köy dolma, öbürü köy.
Tamam. Hı hı. Heh.
Bak formalar
Köy. Şunlar ne kadar abi?
yetmiş abi o.
Oo bu bayağı pahalıymış ya. Ha. Alayım ben. Mete tutsana şunu.
Bu da
Hey, öyle tutma. Öyle yıkılır. Her...
tersine geldi.
Ha. Gel şunu tut. Bak şunu şimdi şunu. Hadi. Şöyle tutacaksın.
Tamam abi, ver. Yarım kilo biber ve e, şey bir kilo yakın salatalık altmış beş lira tuttu. Ha.
Alalım mı?
Karadut alırız yavrum.
Şunu beğendim. Şunu da beğendim.
Tamam.
Şunu beğenmedim.
Bakalım. Ha, pardon abi. Burada şey de var. üç kilo elli.
Ne istiyorsun abi?
Abi karadut ne kadar?
Paketi yetmiş beş lira.
Paketi yetmiş beş. Bunlar çok tatlı olur mu acaba? Çağlalar?
elli lira.
Benim canım çekti oğlum ya. <laughs> Çağla elli lira. Bu benim canım çekti. Bunu <laughs> Bunu da A'nın canı çekti. üç kilo elli.
Aa, çileği buradan mı alalım? Öbür yer.
Çilek. Çileği de şuradan alalım. Buraya aldık, oradan alalım.
Tamam. Ama ben
Abi muz ne kadar?
kırk beş.
ben giriştekini daha tatlı gibi gördüm.
beş lira. Yok ya, aynı. Bunların hepsi aynı ya.
Aslında orucu yutmaya bahane arıyoruz.
Şunu alayım mı? Abi şunu da alayım ben.
Ama çok güzel çilek koktu.
Çok güzel çilek koktu.
elli lira altmış beş.
Tamam. yüz yetmiş beş lira oldu. Mete şimdi çileği nereden alacak?
Aa.
Buradan mı alacak yoksa buradan mı alacak? Onun ee, seçimini yapıyor. Ne diyeceksin?
Eminim annem
Ha. <laughs> Evet. Bence.
burası çıktı.
Şuradan alalım ya. Ben buranın şeyini beğendim.
Ne?
Şuradan alalım ya.
Tamam.
Çileği beğendim.
Tamam o zaman çıkan da çıksın.
Ha. Evet, bunlar da şeyler. Sen abi bize bir çilek iyiyse bir kilo, bir kilo alalım.
Bir kilo mu abi? Vereyim mi şunu şu paket?
Olur. Abi enginar ne zaman gelir?
Enginar var mı? Pazarda zor olur ya enginar mı? Enginar ne zaman olur abi?
Enginar çıktı herhalde. Başladı ya.
Ya onun biz öyle yapraklısını bulamadık. Böyle soyulmuşu var da.
Yok, yapraklısı da geldiydi, geldi de herhalde var.
He.
Nerede gördüm? Dün evvelki gün Okay'da diye e, komisyoncu var.
Hale gelmiş midir abi?
Geldi.
Halde var he, o kayıpçı diye bir yer varmış, orada var da.
Okay'da bir komisyoncu orada gördüm.
Tamam. Tamam abi inşallah.
Bak
Salı günü.
Başka
halbuki açık mı?
Hal bugün açık değil.
var mı istek abi?
Hal salı günü, pazartesi hafta içi açık. Ne kadar abi? yetmiş. yetmiş lira.
yetmiş efendim.
Şöyle bakalım.
Üç lira ayrı ayrı mı koyayım?
Ne kadar?
Üç lira ayrı ayrı mı koyayım?
Ha?
Şurada enginar.
Hı. Evet.
Ah. Dur. Bak burada hava o kadar soğuk, belki o yüzden mi açmadılar acaba? Birkaç yer açık değil. Al. Al sana kıska elli yüz lira diyor. Bor kıskası.
Zaten orada da, da orada da yüz lira.
Orada olur mu? dört kilosu, şey kilosu on iki buçuk lira.
Hayır onu demiyorum baba.
Heh.
Dikros'ta da bu yüz lira. Şeyde de.
Dip kilosu yüz lira mıydı?
Evet.
Ha. Şimdi biz ee, kıskaları alacağız.
Burada da.
Eve güzel bir şey e, dikeceğiz böyle. Evden kendi e, yeşil soğanımızı kendimiz oluşturacağız. Bakalım yapabilecek miyiz? Alalım mı?
Hı hı. Şöyle altlardan al.
Yarım kilo. Dur bakayım. Dur dur.
Şöyle alalım mı?
Tamam. Şu alalım. Arzuman Bahçe.
Nereden tartacağız bunu?
Heh. Abi de fiyat etiketi. Abi bakar mısın? Şu kıska alacağız da. Vallahi bir bilmiyorum ki. Yani eve böyle dikeceğiz. Yarım kilo falan bir bakayım ben. Ne kadar
Öyle sormayacağım baba Allah.
Yapma yapma. Ah!
Yarım kiloda ne kadar olur diye.
E, tamam onu soralım. Şöyle yarmalar. Hatta gel. Adam gelirse bakacağız. Adam onu saymamıştır ki. Nereden saysın?
Hayır yani.
Ha?
Tahmin ya tahmin.
Tahmini. Bakalım biz evde sayarız yarım kiloya kaç tane geliyor. Bak yetişir mi?
Ama karpuz da dikebiliriz.
Ne o?
Karpuz da satılır.
Ya buralarda karpuz çok olmuyor. Bir de kirpi yiyor onları. Bizim hep yemişti ya karpuzları.
Bence alalım ya. Yapıyorduk ya geçen.
Yok yok kalsın. Ha bak şu yarım kilo gelir diyor. Yeter mi? Yeter. Bayağı iyi.
Bence yetmez. seksen tane falan dikeceğiz.
Orada seksenden fazla vardır.
Hayır hayır yok onu demiyorum. kırk tane baba şey dikeceğiz.
Ha.
Yani şey saksı olacak.
Bak daha koyuyor abi.
Her birine üç tane alacağız.
Baksana. Bence gayet yeter.
Bir dakika ben de bakacağım.
Tamam.
Ama ben de bir kilo alalım.
Yok yeter yeter. Vallahi yeter.
Yeter yeter, çok şey.
Ya ba- balkona böyle Mete dikecek.
He tamam, yeter yeter. Yeter olduğumuz yeter.
Tamam bak gördün mü?
Yoksa ben veririm.
Evet, işin uzmanı. Yarım kilo aldık elli lira. Ah.
Yeşillik var abi ya.
Ay. Bunları da şöyle. Şey yeşil e, portakal almadık. Ha? Mete şunu şöyle tutacağım. Gel. Ha, şunu da baklalardan alacaktık.
O bu ne ya?
Bunlar değil ya. Böyle daha nazik baklalar vardı.
Bu ne?
Gel. Gel abi. Gel.
İnce kabuk şeker olur. Şu ayarı mi biraz daha büyük verebilirim.
Bence güzel duruyor da.
Buyur abi, hoş geldin.
Ne kadar abi kilosu, hoş bulduk.
üç kilo elli abi. Adana Kozan ince kabuk olur, şeker olur abi.
Kilo elli. Öbür taraflarda beş kilo elli idi.
Bence baba portakal almayalım, var evde.
Ha. Alalım lan. Var mı?
Hı hı.
üç kilo elli diyor. Bazı yerlerde beş kilo elli diyor. Ama işte biz hangisini alacağız? Şuraya girdik mi? Buraya.
Girdik herhalde.
Ha?
Baba hal yok mu burada gerçekten?
Hal mi?
Hı hı.
Hal.
Ne var? Al da.
Hal var da.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olasın abi.
on lira eksi on beş lira abi Merat. Maydanoz, tere, roka, eş.
Ha onları aldık abi ya. Şu abiden aldık.
Ispanak, pırasa.
Eyvallah.
Aldın mı?
Aldık vallahi.
Bunu biz öyle yapıyoruz.
<laughs> Abi bir daha geldiğimizde bakayım senin yerin modanın karşısı, senden alacağız.
Kardeş. İnşallah. Ha. İnşallah.
<laughs> Eyvallah abi.
İsim Burhan. Yakışıklı abi.
Ben de Mustafa, memnun oldum abi.
Mustafa.
Evet.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem.
Eyvallah abi. <laughs> Güzel bir abiydi. Şu modanın karşısında. Bir dahakine, bir daha geldiğimizde buradan alalım.
İki lira bağlı lira.
Ha. Gel. Mete.
Kulağım patladı.
En son <laughs> çok bağırıyor değil mi? <laughs> Ama pazarcılığın kuralı da o işte, yani bağıracak. Değil mi? Bazıları da hiç bağırmıyor.
Kural değil bence. Saçmalık kuralı bence o.
Ya işte bazıları hiç bağırmıyor. Bazıları da çok aşırı bağırıyor.
Kulağım patlıyor yine.
Ha?
Kulağım patlıyor yine.
<laughs> Yani <laughs> yani ne yapacaksın abi, mecbur. <laughs> Adam satarken bağıracak. Şu karşıya geçelim mi? Oraya gittik mi hiç?
Çatal mı? Var, çatal mı satılıyor orada?
Ha?
Çatal mı satılıyor?
Ne yapıyor?
Kaşık çatal satılıyor.
Ya kaşık çatal satılıyor.
Bunlar alıyorsan.
Evet satıyorlar. Niye kaşık çatal satılmaz mı?
Buyurun hoş geldin.
Satılıyor.
Hiç gördün mü daha önce?
Yüz var, bir şey var.
Hayatımda hiç görmedim.
Ha.
Buyurun on liraya on lira gel.
Evet. Şey diyor ki, Mete diyor ki ben hayatımda hiç görmedim diyor.
Buyur.
Kaşık çatalın pazarda satıldığını diyor da herkes satar.
Ben çok şorttan beri geliyorum ya. Bereket versin elime.
Değil mi? Yani satılıyor demek ki hacı.
Niye satılmaz? Her şeyi var.
Aynen öyle. Pazar burası. <laughs>
Ya ne bu adamlar satar burada.
Abi işin rast gelsin.
Ha sen de ayrı.
Bence enginar burada yok hacı ya.
Bir tane bakalım mı?
Ha? Bakalım ama bence enginar burada yok. Bence yok hacı. Zaten burada da yoksa yoktur başka bir yerde.
Ya yağmur kar yağdı ya, şu aralar bayağı soğuk. Herkes soğuktan ateşi yakmış.
Boşuna gezmeyelim bak.
Ha?
Boşuna gezmeyelim, yok burada.
Yok. Elmalara bakalım. Elma alacağız mı? Ha? Sana bir şey diyeyim mi? Bu kadar aldığımız için de e, domatesi çok beğenmedim gibi geliyor. İnşallah iyi çıkar lan. Aa bak gel. Şurada da varmış. Kıskalar burada da varmış. Fiyat, fiyatına bakalım mı yoksa... Oo.
yüz yirmi, yüz. Bunlar küçük minicik.
yüz yirmi lira, yüz lira. Şu bizim aldığımız hangisi?
Bak en küçüğü, en en küçüğü, en küçük ikinci, e, orta falan yok.
Kıskalarda yüz yüz yirmi arası. Taze hoşaflık. Şunlar da çok güzel.
Ama şu üzümler çok güzel.
Üzümler. Ha, sarı üzüm.
Al.
Ki şunlar üç kilo elli lira.
Oh.
Üşüdün mü?
Biraz.
Çıkalım hadi.
Şey alalım mı?
Şeker gibi altı kilo elli lira.
otuz lira.
Şunlar altı kilo elli lira. Şunlar beş kilo. Dur Mete bir saniye şunlara bakayım. Hangisini alak diye. İyi lan bunlar güzel duruyor ama bunlar şey suluk. Su çıkar bunlar.
Ne?
Su. Bunu alalım mı? Ne diyorsun?
Olur.
Şundan da altı kilo diyor. Bilemedim. altı kilo da çok lan.
Hepsinde şeker gibi yazıyor ama.
Ama bunları şey karıştırırız, limonata gibi yaparız. Bence alalım.
Elma unutma buraya abi.
Abi şundan bize beş kilo, şundan da altı kilo.
Tabii abi.
Oh.
Ha? E, limonata yaparız, güzel olur böyle. Yani dışarıdan şey alacağımıza.
Portakata.
He?
Portakalata.
Ha.
Yok.
Yok dışarıda içinde yüzde bir bile meyve yok.
Gitti canım.
Adam ona diyor işte şeftali falan diyor. Biz kendimiz bunu yaparız, fıstık gibi olur. Hı. Yahyalı. Buzluk. Gerçi evde var değil mi elma?
Hı, baba.
Ha?
Şuradan şey
E şu greyfurt sıkacaksın, ufaklara atayım istersen.
Abi çok ufak atma da.
Yok çok ufak deyince değil.
Tamam.
Makine girmek için diyorum ben.
Tamam abi. Eyvallah. Ha? Şurada. Dur bir de. Ha, pazar alışverişimiz bitti. Ortalama ne kadar e, harcadık bilmiyorum. Bakacağım şimdi. bin altı yüz elli altı yüz kırk lira mı harcamışız?
altı yüz kırk lira harcamışız.
Hı hı. Evet, altı yüz kırk liralık bir alışveriş yapmışız. Pazar alışverişi. Ee, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu soğuk havada Mete sizler için video çekmeye gitti. <laughs> Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir Mart ayının sonlarındayız. Araba çalışmıyor. Araba çalışmıyor.
Araba çalışmıyor. Bakalım.
Motor dondu.
Soğuktan mı? Vallahi çalışmıyor Mete. Bir saniye. Araba çalışmayınca ne yapıyoruz?
Ne?
Radyoyu kapatıyoruz. <laughs> Ne bileyim, her baba bunu yaparmış böyle.
Neden ki?
Yolu kaybettiğinde, önemli bir olay olduğunda ön ilk iş e, şeyi kapatmak. Radyoyu kapatmak. Bilimsel bir açıklaması yok da Mete, işte bakacağız. Radyoyu kapat. Oh, çalıştı. Evet. Radyoyu kapatmamızın etkisi oldu bence. <laughs>